Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sezon bitti ama hala özel teklif alamıyoruz. Yıldız puanımız yetmiyor. Onun için şu iki karaktere 300 kupa yapmam lazım. Ama ikisi de bir level. Biraz zorlayacak ama. Sen gelme bu tarafa dostum. Senden. <laughs> Ben almasam da olur. Anam kutusu orada kaldı. Tamam tamam kardeşiz biz, yapma öyle. Max. <laughs> Bana gelse kaçar ha. Bu tarafa geldi, adamı aldı. Vay. Hiç adam kesemedik ama olsun, ilk üçe girdik. <laughs> Diğer adam nerede ya? Şuraları hep kontrol edelim. Tamam, temiz. İkinci olduk. Yeter bana. Ama anam robot bana gelmezse var ya. Neyse, ikinci olduk. Jesse ile bakayım neler yapacağız. Öleceğiz direkt herhalde. Neler yapacağız? Abi adamlar direkt bana rushlıyor ya. Adamım ölmüş bile. Ucuz kurtuldum ha. Hata yapmasaydı ölmüştüm. Boşa attım ama olsun. Risk almaya gerek yok. İyi kurtulduk bombalardan. Ay hesaplaşma. Severim. Ah, robot da onların üstünde. Bunları yiyeceğiz, yiyeceğiz. Bunları yiyeceğiz. Bunlar kendi kendilerine yediler. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Obo. 500 IQ'lu Sprout'la oynuyoruz. <laughs> İşte oyunculuk yok hacı ya. Adamı görüyor musun nasıl yapıyor? Seni şöyle bir alsam. Ya da şöyle. Hiçbir türlü alamazmışım.
Abi al onu. Süpersin. Süpersin. Bilin ki bu değmesin bana. Öldün. Her şeyi Sprout'a bıraktım vallahi. Heh, şunları alayım Sprout senin için. Süper ya. Hadi Frank. Frank şunlara ikisini birden vur. Frank vur. Frank bir tane daha vurmazsan öldük. Oh be. Tamam benim adam bayağı güçlendi. Lan ne yapıyorsun sen? Neyse ki güçlüsün ha. Yapma. Al şunları kaç. Güzel kaçtım ama. Kaçmasaydım oyun bitmişti zaten de. Neyse bakayım. Şimdi alabileceğiz mi, o önemli. Yapma Frank onu ya. O hatayı niye yapıyor? Alalım şunu şöyle. Süper. Tamam maç bizim. <laughs> Al sana şu yükleri de. Şimdi şunları da alırsam. Lan. Lan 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 lan. Ya uf. Adamlar 10 yük, 20 yük oldular. Süper. Bunu 300 yaptık sonunda. Gelsin hadi gel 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 gel. İşte bu. Neyse sıkıntı yok. Bunun enerjisini ben alsam süper olacak da. Hadi be kalk be. Aşağıdan gitsem daha çabuk alırdım ha şimdi. Onlar çıkamayacak bence ama. Bakayım çıkabilecekler mi? Yok. Gitti adam. Gel gel lan gel lan. Senin çöpünü ben alayım. Araya gitmesin. Lan al bari onları. Al bari onları be. Onları alamadan öldü. İkinci olduk. Yani zorlamaya gerek var mı? Bunlar direkt bizi öldürür zaten. Gel öldür beni gel. Neyse robot ölek. <laughs> Size o zevki vermem. Lan öl lan bilerek. Allah Allah. Tek yedin. Seri bir şekilde kırdık bunu. Yukarıya gidelim hemen. Gelmiyor yanıma. Gelmesin, sıkıntı yok. Şöyle uzaktan atınca toplar birleşiyor mu ileride? Yok. Ama ortalardan vurmak gerekiyor ya.
Atışının hepsini değdirmek imkansız gibi bir şey. Değmiyor herhalde. Al onu sen. Ölürsen çöpünü alırım. Tamam, ölmedi. Bir tanesi değdi.
Jeez Louise.
Şu an en çok yük bizde herhalde. Şunu alalım. Bu gitmesin. Bunu alalım. Tamam.
Don't blame me.
Şu yükü de alsak süper. Tamam.
Jeez Louise.
Abi öldüm. Lan ölüyorum. Zor kaçtım ha. Vur tar onun kafasına vur. <laughs> Mr. P'nin bu tareti çok tilt ediyor insanı ya.
Jeez Louise. Oh, Gale, you silly sausage.
Al sana. <laughs> Onlar aldı ikinci birinci olak lan bari. Allah adamlar çok güçlendi ama. Bakın Mr. B bir şeyler yapabilecek mi? Şöyle. Abi vur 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 vur. Taret vur. Süper. Acaba bir level ondan mı böyle? Alacağım seni. Canı da gözükmüyor. Gözükmesin bakayım.
Oh, that's smart.
<laughs> Lan nereye götürüyorsun ihtiyar? Bunu her türlü alacağım senden, alacağım. Sana yedirmeyeceğim onu. Abi git başımdan.
Jeez Louise.
Nasıl kurtuldu ya? Hoho. Hepsi birden öldü.
Süper. Allah adam iyi daldı ikisine de. Ben yoksa uzaktan öyle darlayacaktım sadece. Keşke attığım buz arkasına da geçse ya. Benim adam öldü.
Don't blame me. I just work for Mr. P.
Güle güle sana. Bayağı güçlü olduk. Bu el birinciyiz ya. Kurtuluş yok.
Hold on to your hats. Oh, that's smart.
Aldık işte. Bu kadar. Her zaman böyle olsa keşke.
Old Gale's gonna make it snow.
Kaçmak için attım maksı. Ama robot bize gelecek. Gelme lan. Lan bize niye geliyorsun lan? Oğlum. Oo, ikinci olduk. Süper. Bot 1 ile ikinci olduk. Süper ya. Sonunda 300 yaptım. Tamı tamına 300 oldu. Hadi ver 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 ver. Yıldız puanımı ver. İşte şimdi geldik açmaya. Önce bir kutumuzu sevelim. Bize neler veriyormuş bakalım. Ender'le Süper Ender savaşçılar bitmiş. Onların hepsini tamamlamışız. Efsanevi çıkma oranı 0.12. İyi aslında oranı. Hiç bayağıdır kutu açtığımız için. Bakalım ne çıkacak. Hadi Allah. 6 yaz. Yeter ya. 6 yaz ya.